Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet. Konumuz teheccüd namazı. Teheccüd namazı. Arkadaşlar, yani konunun başında bakman, içeriğini anlamanız için dinlemeniz lazım. Teheccüd namazı yatsı namazından sonra bir miktar uyuyup uyandıktan sonra kılınan bir nafile namazdır. Şayet uyumadan kılınırsa salat-ı leyl, gece namazı denir. Normal 2 rekatla 12 rekat arasıdır. 2 rekatta bir selam verilerek kılınması daha faziletlidir. Sabah namazının sünneti gibi kılınır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan'dan sonra oruçların en faziletlisi Allah'ın ayı Şehrullah olan Muharrem ayında tutulan oruçtur. Farzlardan sonra en faziletli namaz da gece namazıdır sevgili dostlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benim mescidimde kılınan namaz 10.000 namaza denktir. Mescid-i Haram'da Kabe-i Muazzama'da kılınan bir namaz 100.000 namaza denktir. Askeri karargahta kılınan namaz 2 milyon namaza eşittir. Bak bak, askeri karargahta
Ha, evet. Duydum.
2 milyon namaz eşittir diyor. Vay. Bütün bunlardan daha çok faziletlisi kulun gece yarısı sırf Allahu Teala Celle Celaluhu katında olan sevabını dileyerek kıldığı 2 rekat namazdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hamili Kur'an olan, Kur'an'ı yüklenen hafız ve hocalara iki rekatta olsa gece namazına kalkmak farz, mutlaka lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim gece çok namaz kılarsa gündüz onun yüzü güzel, nurlu olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ademoğlunun gecenin sonunda kıldığı iki rekat teheccüd namazı kendisi için dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Eğer ümmetime meşakkat verecek, zorluğa düşmelerine sebep olacak olmasaydım elbette o iki rekatı onlara farz ederdim. İşrak namazı. İşrak namazı nedir, nasıl kılınır? Sevgili din kardeşlerim. İşrak namazı iki rekat olarak kılınan bir namazdır. Vakti sabah namazının vakti çıktıktan 2 veya 3 çeyrek, 30 veya 45 dakika sonrasıdır. Niyet ettim Allahu Teala Celle Celaluhu rızası için işrak namazı kılmaya diye kalpten niyet edilir. Sabah namazının sünneti gibi kılınır. Kadınlar bu namazı evlerindeki mescitlerinde kılarak bu namazın sevabını alırlar. Sabah namazı ile işrak namazı arasında da asla konuşulmaz. Bu vakitte konuşmak mekruhtur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra güneş doğuncaya kadar oturup Allahu Teala'yı Celle Celaluhu zikreder, sonra iki rekat kılarsa ona tamı tamına kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı vardır. Kuşluk namazı, kuşluk duha namazı, güneş doğup bir miktar yükseldikten sonra tam tepede olduğu zamana kadar kılınan bir namazdır. 2, 4 veya 12 rekat olarak kılınır. 4, 8 veya 12 rekat olarak kılınır. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu rızası için kuşluk namazı kılmaya diye kalpten niyet edilir. İki rekatta bir selam verilerek kılınması daha <clears throat> faziletlidir. <clears throat> İki rekatta bir selam verilerek kılınırsa sabah namazının ilk sünneti gibi kılınır. Dört rekatta bir selam verilerek kılınırsa ikindi namazının sünneti gibi kılınır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ademoğlunun her doğan gün vücudundaki her mafsal için bir sadaka vermesi lazımdır. Rast geldiğine selam vermesi sadakadır. İyiliği emretmesi sadakadır. Kötülükten men etmesi sadakadır. Başkasına zarar verecek şeyleri yollardan temizlemesi sadakadır. Ailesiyle cima etmesi sadakadır. Kuşluk vakti kılınan iki rekat bunun hepsine bedeldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim kuşluk namazını 12 rekat olarak kılarsa onun için Allahu Teala Celle Celaluhu cennette altından bir köşk yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim iki rekat kuşluk namazını devamlı kılarsa denizlerin köpüğü kadar günahları olsa bağışlanır. Tabii ki tövbe edeceğim, tövbe etmeyen günah nasıl bağışlanacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim iki rekat kuşluk namazı kılarsa gafillerden yazılmaz. Kim de dört rekat kılarsa abidlerden yazılır. Kim altı rekat kuşluk namazı kılarsa bu namaz o gün ona yeter. Kim de 8 rekat kılarsa Allahu Teala Celle Celaluhu onu masivayı terk edip kendisine boyun eğen kullarından yazar. Her kim de 12 rekat kılarsa Allahu Teala Celle Celaluhu cennette ona mahsus bir köşk bina eder. Mutlaka her gece ve her gün Allahu Teala Celle Celaluhu kullarına ihsan ve ikramda bulunur. Allahu Teala'nın Celle Celaluhu bir kuluna yaptığı ihsan kalbine düşürdüğü zikirden daha üstün değildir. Sevgili din kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, buyuruyor ki cennette duha, kuşluk denilen bir kapı vardır. Kıyamet koptuğu gün bir melek nerede kuşluk namazına devam edenler? Bu kapı sizin kapınız. Allah'ın Celle Celaluhu rahmetiyle bu kapıdan girin diye ilan eder.
Evvabin namazı. Akşam namazının sünnetinden sonra 6 rekat olarak kılınan bir namazdır. 2 rekatta bir selam verilerek kılınır. Kılınışı sabah namazının sünneti gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim akşam namazından sonra 6 rekat kılar ve arasında kötü söz konuşmazsa o 6 rekat o kimse için 12 senelik nafile ibadete denk kılınır diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim akşamdan sonra 6 rekat kılarsa günahları denizlerin köpükleri kadar olsa da affedilir. Allahu Teala cümlemizin günahlarını affeylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim akşam ile yatsı arasında namaz kılarsa şüphesiz o namaz evvabin Allahu Teala'ya Celle Celaluhu son derece dönenlerin namazlarındandır. Evet arkadaşlar, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Sağ olun, var olun, çok yaşayın sevgili dostlar.